Kale Çadır Branda ve Gölge Sistemlerinden herkese merhabalar. Kale Çadır Branda olarak Urfa'da ona yirmi iftar çadırı kurulumu gerçekleştirdik. İşlemimiz tamamen bitmiştir. Demir kapısı mevcut. Şöyle sürgülü bir kilidi ve asma kilit yeri mevcut. Şöyle etrafını gezdireyim. Evet, çadırımızın on metre genişliği var. yirmi metre uzunluğuna sahip. iki buçuk metre ayak yüksekliği, üç buçuk metre orta yükseklik. Şu içeriği de göstereyim. Çapraz makas sistemi uygulanmıştır ve tamamen portatiftir. Şöyle görmüş olduğunuz üzere tamamen portatif şekildedir ve flaşlarla, akrajlarla birbirine bağlanmıştır. üç dört kişi çok rahat bir şekilde iki üç saat içinde kurup montajını sağlayıp çıkabilir. Evet, sizler de yaptırmayı düşündüğünüz herhangi bir çadır, branda, tenis kortu, hangar çadırı, yani kısacası çadır ve branda ile ilgili yaptırmayı planladığınız her şey için tek yapmanız gereken şey sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki nolu numaralardan bizlere ulaşabilir veyahut w w w nokta kale branda nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Kale Çadır Branda ve Gölge Sistemleri iyi günler diler.